Evin kapısı açıldı. Şu an biri girdi evin içine. Hemen diğer kameraya bakıyorum. Aa, Şibili tuvalet. Arkadaşlar görüyor musunuz Şibili tuvaleti? İnanamıyorum. Benim tuvaletimde yakalandı kameralara. Görüyor musunuz? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün yeni bir karakter çıktı. İsmi Şibili Tuvalet. Evet arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz bu Şibili Tuvalet. Yani tuvalet adam. Bugün onu gizli güvenlik kameralarıyla yakalamaya çalışacağız. Video başlamadan ben aşağı taraftan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman kanala abone olduysanız ve videoda like attıysanız arkadaşlar ve tabii ki de abone ol butonun yanındaki bildirimleri de açtıysanız arkadaşlar, o zaman gelin yeni karakterimiz Şibili Tuvalet'i güvenlik kameralarıyla yakalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz gördüğünüz gibi Şibili Tuvalet'in videolarını izlemeye başladık arkadaşlar. Bakın bu Şibili Tuvalet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar? Tuvaletin içinden, klozetin içinden kafasını böyle çıkartıyor arkadaşlar. Bu Şibili Tuvalet işte. Yeni karakterimiz bu. Artık her gün kanalımızda bunun hakkında videolar gelecek. O yüzden bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok korkunç ya bu Şibili Tuvalet. Şibili Tuvalet ismi. Şibili Tuvalet. Evet bakın geldi arkadaşlar. Şibili Tuvalet ya. Bu da şarkı söylüyor arkadaşlar. Şöyle şöyle şarkılar söylüyor. Böyle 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 değişik şarkılar söylüyor böyle. Gördüğünüz gibi. Bak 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 bak, görüyor musunuz arkadaşlar Şibili Tuvalet'i? Klozetin içinden kafası böyle çıkıyor. Bak bak bak, kafasına bakın. Kafasını böyle çıkartıyor arkadaşlar. Çok güzel bir karakter ya. Ben Şibili Tuvalet'i çok sevdim ama biraz da korkunç arkadaşlar o yüzden. Evet bakın, gördüğünüz gibi şimdi tuvaletin içinden çıkacak bak. Bak gördünüz mü? Şibili Tuvalet arkadaşlar. Bakın kafasını böyle çıkartıyor arkadaşlar. Çok korkunç bir karakter ama arkadaşlar o kadar da eğlenceli bir karakter. Yani o kadar korkmanıza gerek yok. Ben çok gülüyorum Şibili Tuvalet'e. Çünkü bak gördünüz mü, kafasını çıkartıyor böyle. Evet baksanıza, kafalarını böyle oynatıyor arkadaşlar. Böyle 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 bir şeyler yapıyor. Bunun ismi Şibili Tuvalet. Evet bakın orada kız versiyonu çıktı bir de. İnanamıyorum. Şibili Tuvalet'in kız versiyonu çıktı bir de arkadaşlar. Oo, her yerde Şibili Tuvalet. Aa, arkadaşlar şuna bakın. Her yerde Şibili Tuvalet var. Aman Allah'ım, kaç tane Şibili Tuvalet var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ekrana nasıl öyle geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Bak Şibili Tuvalet, bir daha ekrana öyle gelme, seni döverim bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar tuvalet şu an içeri girdi. Bu tuvalet değil, klozet arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten klozeti. Evet bakın. Arkadaşlar her an klozetin içinden bu çıkabilir. Çünkü bu Şibili Tuvalet. Zaten baksanıza. Şimdi yine gelecek Şibili Tuvalet. Bak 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 bak. Arkadaşlar dünyayı ele geçirmiş Şibili Tuvalet ya. Havada bir de havada uçuyor. Şibili Tuvalet, senin havada ne işin var ya? Bir tuvalet nasıl havada uçabilir ya arkadaşlar? Ama Şibili Tuvalet uçuyor. Evet, Şibili Tuvalet geliyor. Şibili Tuvalet, Şibili Tuvalet, Şibili Tuvalet, Şibili Tuvalet, Şibili Tuvalet. Evet arkadaşlar, bu Şibili Tuvalet. <laughs> Çok tatlı bir karakter ama çok da komik arkadaşlar. Bir anda çıkacak. Şibili dom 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 yes. Şibili dom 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 yes. Şibili dom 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 yes. Evet arkadaşlar, gördünüz mü, bu Şibili Dom Dom'un tuvalet versiyonu. Şibili Tuvalet. Oh, ne oldu? Oo, korkunç versiyonu geldi. Şibili Tuvalet'in korkunç versiyonu. Ekrana saldırıyor arkadaşlar böyle ya. Korkuyorum, böyle bir anda ekrana geliyor. Bak bak bak, Şibili Tuvalet var. Oo, bir sürü Şibili Tuvalet var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, 15 tane. Bakın buradan da geliyor.
Bir anda şöyle kamera böyle bakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şibili dom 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 yes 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 yes. Şibili dom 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 yes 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 yes. Evet, şibili tuvalet tuvalet tuvalet. Şibili tuvalet tuvalet tuvalet. Evet, sifona basıyoruz ve şibili tuvalet gidiyor. Arkadaşlar birazdan onu zaten güvenlik kamerasıyla yakalayacağız. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Harika bir video ve şibili tuvalet hakkında videoları gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmuyoruz. Evet. Bakın. Aa bir dakika, orada bir tuvalet var. Şibili tuvalet. Oo, şuna bakın, boynu nasıl uzuyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Acaba bu şibili tuvaletin telefon numarası var mı? Çok merak ediyorum. Telefon numarası varsa var ya, hemen telefonuma kaydedeceğim ve ona WhatsApp'tan bir mesaj atacağım arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum, onunla konuşmak istiyorum, biliyor musunuz? Bakın kafası çok uzuyor arkadaşlar. Kafası şöyle, boynu şöyle uzuyor ya. Bak bak bak, nerede? Aa, nerede şibili tuvalet geldi şimdi? Hop! Şibili tuvalet, tuvalet, şibili tuvalet, tuvalet. Evet, şarkının ismi bu arkadaşlar. Şibili tuvalet, tuvalet, şibili tuvalet, tuvalet. Bakın bir sürü şibili tuvalet var. Dünyayı ele geçirmişler. Bak bak. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Böyle şarkıyı söyle arkadaşlar. Tuvaletteki bir insan nasıl şarkı söyleyebilir ya? Bak bak. Bak bu da onun korkunç versiyonu arkadaşlar. Şibili dom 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 yes yes. Böyle söylüyor. Şibili dom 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 yes yes. Böyle diyor arkadaşlar ya. Bakın bu ne ya? Bu da değişik bir canavar. Örümcek gibi bir şey. Aa, şibili tuvalete ateş ediyor. Oo, onu öldürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar şibili tuvaleti öldürmeye çalışıyorlar da şibili tuvalet ölmez ki arkadaşlar. Çünkü o tuvalet o. Tuvalet o. Tuvalet. Evet. Şibili dom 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 yes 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 yes. Bakın şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Şarkı bu arkadaşlar. Artık tüm videolarımıza bunu diyeceğiz. Şibili dom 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 yes yes. Bakın bunu dans ediyor, görüyor musunuz? Aa! Şibili tuvaletler de arkasında arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, bütün tuvaletler öldü. Aa! Bütün şibili tuvaletler öldü. İnanamıyorum. Bakın arkadaşlar burada ne var? Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Evet, yeni şarkımız var arkadaşlar. Çok güzel ya. Evet, şimdi arkadaşlar gelin şibili dom dom yes yes'i, yani şibili tuvaleti arkadaşlar. Bu tuvalet adamı güvenlik kameralarıyla bizim yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hemen telefonumuzdaki güvenlik kameralarıyla şibili tuvaleti yakalayacağız. Çünkü bizim evimize gelmemesi lazım. Bakalım bizim evimizdeki tuvalette şibili tuvalet var mı? Hadi bakalım güvenlik kameralarını izliyoruz. Evet arkadaşlar, güvenlik kameralarımızı şimdi çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bakalım bu şibili tuvaleti yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi ilk güvenlik kameramızı izliyorsunuz. Arkadaşlar bu ikinci güvenlik kameramız gördüğünüz gibi. Eğer benim gözümden kaçan yerler olursa siz hemen videonun yorumlar kısmına dakikasıyla yazın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bu ikinci güvenlik kamerası. Üçüncü güvenlik kamerasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, burası benim evimin içi gördüğünüz gibi. Bakın bu benim evimin kapısı. Şimdi diğer kameraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da benim evimdeki odalar. Bakın 3 tane kapı var, 3 tane oda var yani.
Bakalım bu skibidi tuvalet her an her yerden hareket edebiliyor arkadaşlar. Her an her yerden hareket edebiliyor. Diğer kameraya geçiyorum. Evet, en önemli şey arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın orada tuvalet var. Hemen içinden skibidi tuvalet çıkabilir bu arada. Gözümüzü dört açalım. Tamam mı? Bakın şu an gördüğünüz gibi o klozetin içinde kimse yok. Kimse, bir kafa falan yok arkadaşlar. Skibidi tuvaletin kafası böyle her an çıkabilir arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kimse yok. Diğer kamera... Oh! Lan ne oldu? Kapı açıldı, bir dakika. Evin kapısı açıldı arkadaşlar, olamaz. Biri evin içine girdi. İnanamıyorum, biri evin içine girdi şu anda. Hayır. Kim girdi? Bir dakika, hemen diğer kameraya bakmam lazım. Görüyor musunuz? Bakın. Aa, evin kapısı açıldı. Şu an biri girdi evin içine. Hemen diğer kameraya bakıyorum. Aa, skibidi tuvalet. Arkadaşlar görüyor musunuz skibidi tuvaleti? İnanamıyorum. Benim tuvaletimde yakalandı kameralara. Görüyor musunuz? Oo, hemen diğer kameraya geçeyim. Arkadaşlar diğer kameraya geçtim. Aa, burada kimse yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Skibidi tuvalet benim tuvaletimde kameralar yakalandı. İnanamıyorum arkadaşlar, inanamıyorum. Bir dakika, hemen tekrardan bakacağım kameralara. Aa, kayboldu. Şaka gibi. Bir anda kayboldu. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar kayboldu. Kapı halen açık mı? Bir dakika bakayım. Kapı halen açık. Aa arkadaşlar kapı halen açık, görüyor musunuz? Ben kapıyı kapatmıştım. Siz de gördüğünüz zaten kapıyı biri açtı. Kim açtı acaba ya? Bir dakika, diğer kameraya bakıyorum. Ah, arkadaşlar yine tuvaletin içindeki kameraya geldik. Bakın şu anda biraz bekleyelim şöyle. Skibidi tuvalet her an tuvaletten çıkabilir. Her an o böyle gizemli kafasını çıkartabilip böyle yapabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz skibidi tuvaletin kafası böyle uzuyor, böyle böyle oluyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kimse yok. Hemen biraz şöyle bekleyeceğim. Sessiz olalım arkadaşlar. Skibidi tuvalet her an o tuvaletin içinden çıkabilir. Ben o yüzden biraz bekliyorum şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz sessiz olalım arkadaşlar. Bağırmayalım. Bakalım skibidi tuvalet çıkacak mı? Biraz bekliyoruz. Hadi bakalım şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Hatta şöyle bir zaman tutayım arkadaşlar ben. Hemen şöyle bir zamanımı açayım. Şöyle biraz zaman tutacağım arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz bakalım. Skibidi tuvalet çıkacak mı çıkmayacak mı? Sesimizi çıkartmayalım arkadaşlar. Çok fazla böyle sessiz bağırarak konuşmayacağım ki skibidi tuvalet çıkabilir arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi henüz daha çıkmadı. Aa, yine çıktı. Arkadaşlar bakın skibidi tuvalet çıktı. Aa, inanamıyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Benim tuvaletimde ne işi var? Evime geldi ve benim tuvaletimde şu anda. Aman Allah'ım, ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika, hemen diğer kameraya geçeyim. Arkadaşlar bir dakika, odaların kapıları gördüğünüz gibi kapalı. Bakın şu an burada yok. Hemen diğer kapıya bakıyorum. Ah, oh be. Arkadaşlar kapı kapanmış, gitti sanırım. Oh, oh be. Sonunda evet arkadaşlar gördüğünüz gibi odalar kapandı. Kapıyı da kapatmış sanırım, gitti arkadaşlar evimden. Evet, skibidi tuvalet evime bir geldi şöyle bir hemen geri gitti. Bir geldi bir hemen bir geri gitti arkadaşlar. Bakıyorum, evet gördüğünüz gibi gitmiş. Oh iyi. İyi arkadaşlar, tamam kurtulduk. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi skibidi tuvalet bir benim evime geldi ve ondan sonra hemen geri gitti. Şimdi gelin bir bakalım tuvalette mi değil mi diye. Evet arkadaşlar şimdi benim evimin tuvaletine gidiyoruz. Bakalım skibidi tuvalet orada mı?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Bakın burası benim tuvaletim. Şimdi ışığını açacağım şöyle. Acaba skibidi tuvalet içeride mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Aa, arkadaşlar bakın. Aa, tuvaletin ağzı açık. Bakın tuvaletin ağzı açık. Her an skibidi tuvalet buradan çıkabilir arkadaşlar. Her an skibidi tuvalet buradan çıkabilir. Çok korkuyorum. Acaba içinde bir şey mi var arkadaşlar? Bilmiyorum ama çok korkuyorum şu anda. Çünkü skibidi tuvalet buradaydı arkadaşlar. Her an buradan geri çıkabilir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar skibidi tuvalet buradaydı. Bir dakika şöyle sifona basacağım. Ha, evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an skibidi tuvalet varsa da gitti arkadaşlar. Evet şöyle bir daha basayım. Bir daha bir daha. Şöyle bir daha bastım. Evet skibidi tuvalet buradan çıkmıştı arkadaşlar. O tuvalet adam buradan çıkmıştı. Şu anda gördüğünüz gibi yok. Şöyle bir daha basayım arkadaşlar. Evet gitti. Evet skibidi tuvalet yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skibidi tuvaletten sonunda kurtulduk. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer gece 3'te tuvalete gitmemi istiyorsanız videoya hemen bir sürü like atın arkadaşlar. Gece 3'te tuvalette acaba başıma neler gelecek çok merak ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.